Evet, ben alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum dedi. Tamam. Ve vassay ve vassa ve ve vassa vasiyet etti. Hani ölenler öle, ölecekleri zaman oğullarına vasiyet ederler ya babalar, işte biha onu, yani neyi? Alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim olma işini, bu vazifeyi ha nereye gidiyormuş demek ki? Allah-u Teala alemlerin Rabbi Allah'a teslim olma vazifesini İbrahim'u İbrahim tavsiye etti. Kime? Benihi, oğullarına. Benihi ve Yakubu ve Yakup da öyle yaptı. Ve Yakubu burada da, merfu ne demek yani? Ve vassa Yakubu demek. İkinci fail. Yakup da tavsiye etti. Peki Yakup ne demiş? Ya beniyye, ey oğullarım, İnnallâhe muhakkak ki Allah istafa seçti. Lekum sizin için neyi? Eddine, bu dini seçti. Bu din nedir? La ilahe illallah, tevhid dini. İnnet dine indellâhil İslam. Adem Aleyhisselam'dan beri gelen dinlerin tümü İslam'dır. Ama daha sonra insanlar ne yapıyorlar? Bozmuşlar bu dinleri. Bozdukça Allah-u Teala peygamber göndermiş. En son din olan yine aynı İslam dinini bu sefer kendi koruması altına aldı elhamdülillah. فَلَا تَمُوتُنَّ sakın ola ki ölmeyin. İlla ancak ölün ve entum müslimun, Müslüman olarak ölün. Hani teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin diye Yusuf Aleyhisselam'ın duası var ya. İşte onu diyor. Sakın ola ki Müslümanlığın dışında başka bir din üzere ölmeyin, ancak Müslüman olarak ölün. Allah muhafaza. Başka bir din üzerine öldüğü zaman insan işte o zaman hali tabii ki harap olur. Allah muhafaza. Sonsuz bir azap. Sürekli bir azap. Allah muhafaza. Evet. Efendim. Sonra devam ediyoruz. Sonra devam ediyoruz. Em veya kuntum siz idi miydiniz? Ne miydiniz? Şühedâe. Şahit miydiniz? Kime diyor burada? Yahudilere ve bütün Müslümanlara diyor. Ne, neye şahit miydiniz? İz hadara geldiğinde Kime? Yakub'e, Yakub'a geldiğinde. Bak, bu Yakub olsaydı Yakup geldiğinde olurdu ama bu mansup gelmiş ama Yakub'a geldiğinde diyeceğiz. Ne geldiğinde? El mevtu. Ölüm Yakub'a geldiğinde siz onun başında mıydınız? Ne dediğini biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bak Allah-u Teala size şimdi söylüyor. İz kâle demişti. Li benihi oğullarına. Ma ne? Ta'budûne ibadet edeceksiniz. Tabi ma neye diyeceğiz? Burada mef'ulün bih olarak gelmiş. Neye iman edeceksiniz? Min ba'di. Benim ardımdan. Bak bu yerine benim. Benim ardımdan, yani ben öldükten sonra siz neye ibadet edeceksiniz diye onlardan bir soru alacak. Kalu, onlar dediler ki na'budu ibadet edeceğiz. İlaheke, senin ilahına ve ilahe abaike ve atalarının ilahına. Abaike atalarının, babalarının. Kim onlar? İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a. Tabii ki İsmail Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam'ın amcası, atası olarak görülüyor. İşte onun için İshak öz babası, İbrahim Aleyhisselam dedesi. İşte onlara onlara ibadet, onların Rabbi olan Allah'a ibadet edeceğiz. İlahen vahiden, o tek ilah olan, bir tane ilah olan İsmail'in, İbrahim'in ve İshak'ın Rabbi olan o ilaha ibadet edeceğiz. Ve nahnu biz lehu ona muslimun teslim olduk, boyun eğdik. Tilke işte bu ümmetun bir ümmettir. Bunlar ya bu anlattığımız yukarıdaki İbrahim'in, İsmail'in, İshak'ın, Yakup'un ümmetleri bir ümmettir. Kat kalet gelip geçmiştir. Leha ma kesebet. Leha ona aittir. Yani o ümmetlere gidiyor, ümmete gidiyor. Ma isim mevsul şey kesebet kazandı. O zaman ne olur? Onların kazandığı onlara. Ve lekum ma kesebtum aynı, aynı şey. Sizin kazandığınız, bak burada tüm siz, sizin kazandığınız sizedir. Tabii yukarıdaki ayette arkadaşlar ümmet cansız topluluk ismi olduğu için müennes olarak gelmiş ama tabii ki oradaki bütün insanları kastettiği için onların diyoruz. Ve la tus'elûne, siz sorguya çekilmeyeceksiniz. Neden? Amma şeyden kânû ya'melûn, onların yaptıkları şeylerden siz sorguya çekilmeyeceksiniz. Siz sizin yaptığınızdan sorguya çekileceksiniz. Yoksa onların yaptığından sorguya çekilmeyeceksiniz.
Evet. Şimdi devam edelim. Bugün hayırdır inşallah. Hayırdır. Hayır dersen hayır olacak inşallah. Evet, devam ediyoruz şimdi. Diğer ayete geçiyoruz. Diğer sayfaya. Ve kalu dediler. Kim? O Yahudi ve Hristiyanlar. Ne dediler? Kunu, olun. Ne olun? Huden Yahudi, ev veya Nasara, Hristiyan olun dediler. Niye? Tehtedu, hidayete erip kurtuluşa eresiniz, eresiniz diye Yahudi veya Hristiyan olun dediler. Kul, de ki ey Resulüm, bel millete, biz dinindeniz. Kimin? İbrahim'e. Aksine biz İbrahim'in dinindeniz. Nasıl din? Hanifen. Tek Allah'a ibadet eden İbrahim'in dinindeniz. Ve mâ kâne olmadı. O olmadı. Ne? Minel müşrikin, müşriklerden olmadı. O müşriklerden olmamak için ateşe girmişti. Siz kalktınız, ne yaptınız? Hazreti İsa'ya haşa Allah'ın oğlu dediniz. Şirke düştünüz. Hristiyanlar, Yahudiler ne yaptılar? Hazreti Üzeyr'e Allah'ın oğlu dediler, şirke düştüler. Onun için bunlar müşrik olarak görüyor Allah-u Teala. Biz İbrahim Aleyhisselam'ın dediği şeyi diyoruz. Ne diyoruz? La ilahe illallah diyoruz. Kulu, söyleyin ey Müslümanlar. Emri hazır. Kul, kula, kulu. Ne söyleyin? Amenna, iman ettik. Neye? Billahi, Allah'a. Başka? Ve ma şeye. Unzile ileyna, bize indirilene. Bize ne indirildi? Kur'an-ı Kerim indirildi tabii. Ve ma şeye unzile indirilene ila İbrahim'e. İbrahim'e indirilen suhuflara ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakub'e, bu peygamberlere indirilen vahiylere, suhuflara, başka vel asbati ve torunlara. Ne demek torunlara? Yakup Aleyhisselam'ın torunlarından birçok peygamber gelmişti. İşte sekiz miydi, dokuz tane miydi? Yakup Aleyhisselam'ın soyundan gelen peygamber vardı. Onları söylüyor. Ve mâ utiye, ve verilene, utiye verilen şeye. Kime? Musa ve İsa. Musa ve İsa'ya verilene de iman ettik. Başka? Ve mâ utiye verilene. Kime? Ennebiyyûne, peygamberlere. Hangi peygamberler? Tabii ki arkadaşlar burada Kur'an-ı Kerim'de ismi geçmeyen diğer peygamberler kastediliyor. Niye? Çünkü diğerleri zaten saydı. İbrahim Aleyhisselam'dan itibaren diğer peygamberleri torunlar diyerek Musa Aleyhisselam'a Tevrat, İsa Aleyhisselam'a İncil verildiği için özellikle onlar da vurguladı. E geriye ne kalıyor?
ismi geçmeyen peygamberler var. Ne indirilmiş? Hangi şeriat indirildiyse indirildi. Biz bilmiyoruz ama bunların hepsi la ilahe illallah diyor. Biz onlara da iman ettik. Min Rabbihim, Rablerinden gelen, Rablerinden kendilerine verilen peygamberlere de iman ettik değil. Bize amenna ve sıttarahir amen, amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi diyoruz. Niye? İşte bundan dolayı. La nuferriku. Biz ayırmayız. Neyi? Beyne arasını ehadin hiçbirinin minhum onlardan hiçbirinin arasını ayırmayız. İşte bazı akılsızlar bu ayet-i kerimeye kalkıp peygamberimize diğer peygamberler arasında bir fark yok gibi böyle abuk subuk şeyler söylüyorlar. Halbuki burada ne var? Diğer peygamberleri peygamber değil demeyiz. İsmail'i de peygamber görürüz, İshak'ı da peygamber görürüz, Yakup'u da peygamber görürüz. İsa'yı da, Musa'yı da, Muhammed Aleyhisselam'ı da. Peki peygamberler arasında üstünlük var mıdır? Tabii vardır. Ne diyor? Allah bir peygamberler diğer peygamberler üstün kılmıştır. Musa, Musa ile de konuşmuştur diye ayet var. Heh, bunu dikkat etmemiz gerekir. Ee, yani peygamberler arasında üstünlük vardır. Bu konuda ayrım yaparız ama peygamber değildir diye ayrım yapmayız. Tabii ki ayeti ayetle, hadislerle, alimlerin bütün o bilgileriyle birlikte yorumlayacağız. Yoksa sadece buradan bir şey alıp da ortaya çıkmayacağız. Böyle ondan sonra ne oluruz? Rezil oluruz. Bugün öyle şebekler var. Rezil olanlar gibi. Ve nahnu biz lehu ona müslimun iman ettik. Kime? Tabii ki Allah-u Teala'ya teslim olduk. Fe in amenu eğer iman ederlerse bimisli gibi amentum sizin iman ettiğiniz gibi bihi ona yani Allah-u Teala'ya sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse fakat ihtedev onlar o zaman işte hidayete ererler. Kime diyor bunu? Tabii Yahudi ve Hristiyanlara diyor. Ve in tevellev eğer onlar yüz çevirirlerse, hala Hazreti İsa'ya Allah'ın oğlu derlerse, hala Yahudilerden başka insan yok deyip diğerlerine insan olarak göz, görmezlerse fe innema ancak hum onlar fi şikak bir şaşkınlık, ayrılık, Allah'ın dininden uzaklaşma içerisine düşerler ve ne yaparlar? Bölünüp parçalanırlar, birbirlerine düşerler. Evet. Birbirlerine düşerler. Fi şikak Ondan sonra fe ve seyekfi yetecektir. Se burada olumsuz şey gelecek edatı yekfi kefa yekfi kifayet, yani kafi oldu diyoruz ya, yeterli diyoruz ya işte kifa, yetecektir. Ke sana hum onlara karşı. Bakın burada kaç tane kelime var. Fe, se, yekfi, ke, hum. Sana onlara karşı yeterli olacaktır. Kim? Allahu Allah. Yani onların öyle abuk subuk konuşup e, şey, hallerinden endişelenme. Allah sana yetecektir. Ve huves semiyul alim. Allah her şeyi işiten ve bilendir. Sıbgatallah. Allah'ın boyası. Allah'ın boyasına boyanın. Bu boya ne? İhsan boyası. Ona tam teslimiyet, aşk ve muhabbet boyası. Ve men ki, kim ahsenu daha güzeldir. Minallahi sıbgah. Allah'ın boyasından daha güzel kimin boyası vardır? Demokrasi, bilmem laiklik, Avrupacılık, şunlar bunlar, bak bakayım dünyayı ne hale getirdi. Halbuki Allah-u Teala'nın boyası olup da ona teslim olsaydık, efendim bugün İslam'ın izzeti şerefi ne kadar yüksek olurdu. Onun için biz Allah'ın boyasından başka hiçbir boyayı kabul etmeyeceğiz. Yani gücümüz nispetinde bu boyayı elde edebilmek için mücadele edeceğiz. Ve nahnu biz lehu abidun, sadece ona ibadet ediyoruz. Sadece ona. Kul de ki etuhaccunena, e soru edatı, tuhaccune hacce yuhaccu ehacce yuhaccu yuhaccune yuhaccu tuhaccu tuhaccani yuha, yuhacine tuhaccu tuhaccani tuhaccune. Zor bir fiil. Efendim siz delillerle bizimle tartışıyor musunuz? Na bizimle? Ne konusunda? Fillahi, Allah konusunda. Yok Allah'ın oğlu vardı, yok efendim Meryem Haşim onun hatunuydu, şuydu buydu, böyle abuk subuk şeyler mi söylüyorsunuz? Bir de delil mi getirmeye kalkıyorsunuz? Ve huve o Rabbuna, bizim Rabbimiz. Ve Rabbukum, sizin de Rabbiniz. Ve lena a'maluna, bizim amellerimiz bize. Biz sizinle kalkıp da öyle felsefi tartışmalara girmeyiz.
Bizim amellerimiz bize. Ve lekum a'malukum, sizin amelleriniz de size. Ve nahnu lehu muhlisun, biz ona ihlas ve samimiyetle tam bir boyun eğmişiz. Em veya tekulune söylüyor musunuz? İnne İbrahim'e, İbrahim ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakub'e vel asbata, bunların kanu olduklarını mı söylüyorsunuz? Huden Yahudi ev Nasara veya Hristiyan olduğunu mu söylüyorsunuz? Ya, öyle şey mi olur yani? Yahudilik ne zaman indi? İbrahim Aleyhisselam ne zaman yaşadı? İsmail Aleyhisselam ne zaman yaşadı? Kul de ki e entum siz mi a'lemu daha iyi biliyorsunuz emillahu veya Allah mı daha iyi biliyor? Siz mi iyi biliyorsunuz yoksa Allah mı daha iyi biliyor? Evet. Allah Allah. Ve men kim vardır? Azlamu daha zalim. Mimmen şeyde kimseden keteme gizleyen kimseden. Arkadaşlar burası çok önemli. Bizim işimize gelsin gelmesin, nefsimize uysun uymasın, bizi kabul etsinler etmesinler, bize efendim zulmetsinler etmesinler hiç önemli değil. Biz Allah'ın dinini asla gizlememeliyiz. Ne biliyorsak doğru olanı söylemeliyiz. Niye? Çünkü daha zalim kim vardı? Neden? Keteme gizleyenden. Şehadeten şahitliğini. Sen Kur'an'da okumuyor musun bunu? Okuyorsun. O zaman gizlemeyeceksin. İndehu onun katında minallahi. Allah'ın hakkındaki efendim bilgiyi gizleyenden Allah katında daha zalim kim vardır? Ve mallahu Allah değildir. Bir gafilin gafil değildir. Amma ta'melun sizin o yaptığınız ettiğiniz şeylerden gafil değildir. Tabii ki Yahudi ve Hristiyanlar Peygamberimizle ilgili bütün bilgileri ne yaptılar? Gizlediler. Zenginlerle ilgili olan kötü durumları değiştirdiler. Fakirlerle ilgili olduğu zaman değiştirmediler. Mesela Yahudilikte de hırsızlık yapanın eli kesilir. Mesela şimdi bazen böyle okuyoruz. Cezalandır. Ne cezalandırma ya? Ne diyor? Kızım Fatıma dahi olsa onun elini keserdim diyor. Yok efendim cezalandırırdım. Cezalandırırdım deyince ne anlıyorsun? Bir tane tokat atardım anlıyorsun. Orada İslam'ın getirmiş olduğu öyle bir set var ki hırsızlık mı yaptın? Şahitlik tamam mı? Elini keseceksin. Bitti. Bugün bunu yapsan Türkiye'de aha biraz önce dolandırılıyordum neredeyse. Helal para kazanmışız da Allah-u Teala yine en, şey yapmadı. Aradılar telefonla. E, Bankanıza şu anda kredi müracaatı yapılıyor İstanbul'dan. Bize şunu verin, bunu verin. Allah'tan bizim çocuk akıllı da hemen dedi baba dur hele bu telefon hangi telefon? Öyle kurtardık. Ondan sonra haber verdik, dedik ki ya böyle böyle e, numarayı aldılar bıraktılar. Halbuki İslam şeriatı olmuş olsa o yakalanırdı, gereken ceza verilirdi. Ondan sonra kim cesaret edebilirdi? Hiç kimse cesaret edemezdi. Ama bugün maalesef efendim söyleyeyim şurada burada adam hırsızlık yapmayı, arsızlık yapmayı bir marifet olarak biliyor. Niye? Üç gün sonra çıkıyor. Aldığı parayla da krallar gibi yaşıyor. Evet. Evet. Şu anda görüntü geliyor mu arkadaşlar size ya? Bugün iddialaştı durdu ya Rabbi tövbe. Estağfurullah.
Hayır hocam.
Gelmiyor.
Yok hocam, gelmiyor.
Neyse şeyde bitmişti, son ayetti. O şekilde bitirelim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum bu kadar sabrınıza.